Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte LOL sürpriz yumurtasını açacağız. Görüyorsunuz böyle LOL bebekleri yazıyor. Burada da. Hadi beraber açalım. Böyle. Şuradan. Aa, yıldızlar var üstünde. Böyle. Hadi bir, iki, üç. Çok sert. Ah, açıldı. Hadi ya çikolata. Şimdi ilk önce e, açalım. Vay! Böyle bebek çıktı. Böyle çok tatlı. Bunu çantama asacağım. Ee, bana bu çıktı. Görüyorsunuz. Ee, alayım ve böyle. Bunlar da bütün diğerler modeli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye.